Arkadaşlar herkese merhabalar. İlk padişahımız Osman Bey ve Osman Bey dönemine baktığımızda bu dönemde İnegöl, Yarhisar, Bilecik, Mudurnu gibi fetihlerin Bizans'tan yapıldığını görüyoruz. Bunun yanı sıra Osman Bey dediğimizde aklımıza Osmanlı'yı aşiretten beyliğe geçiren kişidir bilgisi mutlaka gelecek. Bu dönemde ilk Osmanlı-Bizans savaşı olan Koyunhisar Savaşı yapılmıştır ve tarihçilerin kutbu olan Halil İnalcık'a göre Koyunhisar Savaşı yani Bafeon Savaşı Osmanlı Devleti'nin gerçek kuruluşunu ifade etmektedir. Bunun yanı sıra Osman Bey döneminde ilk defa vergi alınmıştır ki bu vergi bac vergisidir, yani pazar vergisidir. Bu dönemde ilk defa kadı ataması yapılmıştır. Osmanlı'nın ilk kadısı ise Dursun Fakih'tir değerli arkadaşlar. Bu dönemde ekonomik anlamda ise bir para basılmıştır. Osman Bey döneminde basılan para ise bakır paradır değerli arkadaşlar. Bu şekilde bütün padişahlarımızı sırasıyla ele alacağız. Beğendiyseniz lütfen bunu yorumda